Ee, çok az bir kırmızı toz biber atacağım. Acı, acı yapmamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi biraz galeta unu ekledik. İşte kilograma bir tane falan yumurta koyduğumuz için biz biraz bunu azaltarak yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit, simple.
Bu fesleğeni yağ koyduğunuz onun sırrı ne?
Kararmasın.
Yok yok, niye yani?
Ee, birazdan do- domates sosumuzla onu birleştireceğiz.
Sos mu?
Şimdi sadece tuz koymadık. Tuz, tuzumuz vardı değirmen. Hı, tamam burada. Tamam. Şimdi yemeklerde hafif bir tuz kullanmak gerekiyor. Yani tuzsuz yemeklerde bile kullanmak gerekiyor. Yemeğin tadı çıkmıyor ortaya. Köftemiz yoğurduk. Bunu biraz dolaba atalım. Bir kendine gelsin. Tamam. Biz o esnada e, fırına attığımız patlıcanımız, domatesimiz ne alemde? Şimdi bu iki tane biberi köfte tabağında kullanacağız. Patlıcanla domatesimizi bekliyoruz. Hamurumuz ne alemde? Bakalım. Bayağı kabarmış, değil mi? Bu görüntüyü istiyoruz domateste. Şimdi şu patlıcanı alacağım ben. Bunu güzel bir soyalım. Şimdi normalde kemer patlıcan dediğimiz ince uzun patlıcanlar tabakta dekoratif olarak daha güzel durabilir. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kemer patlıcanda bu çekirdekler olmaz. Bu bostan patlıcan biraz çekirdekli oluyor. Bunlar ee, şey hafif böyle bir ekşilik verir. Şimdi bunları alıyorum ben. Şöyle bunu güzel bir forma alıyorum. Kırmızı toz biber de koyalım. Şurada biraz fesleğenimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Bu bundan da koyalım üzerine.
Bunu sıcağı sıcağına yapmanız önemli arkadaşlar. Çünkü e, soğuduktan sonra bunu lezzetlendiremezsiniz. Lezzeti içine almaz. Tamam. Bu hazır. Gelelim domatesimize. Bu noktada aslında senin bazlamayı bana mesela şekillendirip mayalandırman iyi olabilir.
Hı hı, tamam.
Hani şef olarak öyle bir yardım alayım ben. Şimdi bunu gördüğünüz gibi domatesi, bak bu suyu kaybetmiyoruz arkadaşlar. Su önemli. Bu su var ya, domatesin suyunu kesinlikle kaybetmiyoruz. Tereyağımız var mı tereyağımız?
Olmaz mı?
Şöyle güzel hafif onu böyle
Tereyağı çek.
şey, normal böyle elli gramlık bir bazlama. Yani bir, bir saniye ben geleyim hemen.
Böyle böyle.
Otur şöyle.
Hı hı. Ben ona göre şey yapayım hani.
Şöyle şöyle. Ha.
Yüksek kabarık bir şey mi istiyorsunuz şu te- şey tavanın boyunda?
Bak şu. Bak. Şöyle. Şöyle bir bazlama yapacağız.
İncecik.
Tamam. Bunu normal açıyoruz. Çünkü tavada pişireceğiz bunu. Zaten ince de yapsak o pişerken biraz gözenek gözenek olacak. Ya şu benim istediğim bu.
Bu kadar. Bir şey bir açıklığı da bu kadar öyle mi?
Okey, aynen. Evet evet.
Tamam.
Aynen. Benim bu köftede belki de en sevdiğim şey bu sos. Yani bu sosun doğallığı beni bitiriyor, benden alıyor yani.
Sarımsak va- var mı içinde?
Yok, sarımsak yok.
Yok.
Çok böyle sadece tuz. Bana bir tane yeter.
Bir tane yetiyorsa tamam.
Tamam. Tereyağını biraz böyle hafif yakacağız.
Renk vereceğiz.
Aynen.
Aslında aromasını çıkartacağız.
İşte bizim o sevdiğimiz böyle yoğurtlu, soslu kebaplarımız vardır ya. Aslında hani ona da çok uzak değil. Sadece şey, işte salça kullanmıyoruz sosunda. Orijinal domates kullanıyoruz. İşte patlıcanına biraz emek veriyoruz. Altındaki işte bazlamalarımız ne alemde?
Daha değil.
Olur mu? Çevirelim mi?
Çevirelim.
Ha? Süper. Doğru yoldayız. Aynen böyle. Şimdi arkadaşlar tereyağı eminim çok yakmışsınızdır böyle. Ama yanmaya başladıktan sonra bir anda yanar biliyorsunuz. Çok da yakmayın yani, hani simsiyah olmasın. Şu, şu, şu görüntü iyi. Tamam. Şöyle. Şöyle. Tamam.
Çok güzel olmuş.
Hem közlenmiş aroması var hem tereyağının güzel tadı olması lazım, değil mi?
Evet. Sosumuz bu.
Oh.
Bazlamalarımız ne alemde?
Oluyor. Daha içini birazcık daha alsın.
Ay biz köfteyi kızartmadık.
Tamam az. Köfte en son tabağa koyarken.
Bitti.
Şimdi.
Coz dedim, bitti zaten.
Şimdi tavamızı alalım. Köftemizi ufak ufak pişirmeye başlayabiliriz. Ee, ben teflon tava tercih edeceğim.
Teflon mu böyle mi?
Çünkü muhtemelen yapışacaktır. Köfteleri ben yapmaya başlayayım hadi.
De.
Pişirmeye başlayalım. Tabağımızı da alabiliriz ufak ufak.
Köfte dolapta en üstte.
ufak. Tab- tabağımızı da alabiliriz ufak ufak.
Tamam.
Koş Ruşa koş.
Şöyle. Sosumuz hazır. Köftelerimiz hazır. Şimdi bir şeye dikkat ettiniz. Ben yemek yemeklerin çok tadına bakmam. Bakarım aslında da şey, e, çok kuvvetli bir burnum var benim. Kokusundan anlayabiliyorum gerçekten.
Anlıyorsunuz evet.
E, defalarca kez yemek yaptığım için. Şimdi şu sosun tadına bakacağım tabii ki de biraz daha soğumasını bekliyorum.
Ayten ekmek yanmış.
Yandı mı?
Ne oluyor orada?
Bir ekmeğe sahip, Ayten ekmeğe sahip
Yangın var.
İki dakika arkamı döndüm baksana.
çıkamam.
Bak bak gördün mü? Te-
Yavaş dikkat et, oraya koyma Ayten istersen biz yanarız.
Arkadaşlar şimdi köftenin porsiyonu tamamen size kalmış. Hani normalde üç tane dört tane yetebilir. Ufak ufak tabağımızı yapmaya başladık. Tamam mı? Yani patlıcanımıza sadece işte biraz baharat ilave ettik. Şimdi normalde ben bunu yapıyorum. altı yedi tane patlıcan. Böyle biraz bol yağda uzun uzun duruyor bunlar. Bazlama işleri nasıl gidiyor arkadaşlar?
O bazlamalar hazır. Tamam alabilirsin.
Sosumuza fesleğeni ekledik.
Fesleğen eklediniz.
Şimdi bu yoğurdu biraz çırpalım biz. Tamam mı?
Krema kıvamı gibi mi olacak?
Böyle yani evet daha dekoratif kullanırız. Hani çünkü
Tamam. Ama süzme değil bu değil mi? Normal yoğurt.
normal yoğurt. Bunu şimdi ben altını kapatacağım köftenin. Tamam mı? Biraz böyle sıcaklığıyla içleri pişsin aynen.
Sıcaklığıyla içlerim pişecek şey.
Şimdi tereyağı değil ama kendi yağını e, ziyan etmeyelim yani, değil mi?
Kendi yağ.
Yazıktır. Benim bir tane daha kaşığa ihtiyacım olacak arkadaşlar.
Kızınıza böyle mi yapıyorsunuz prezentasyonu? Çocuk ne şanslı. Her gün fine dining yiyor.
Fine dining ya, bizim çocuklar şanslılar.
Hayat çok zor yalnız yani onlar için o zaman.
Evet.
Yani bu estetikle yetişince.
E, bence oldu yani.